Bankacılık sektörünün aktif kalitesi geçtiğimiz yıla göre nasıl bir değişim gösterdi?
Aktif kalitesi iki bin yirmi beş yılında marjlardan sonra en fazla takip edilecek konulardan biri olacaktır. Birinci çeyrekte bankaların takibe intikal eden kredilerinde bir miktar artış olduğunu gördük ve bunların da daha çok perakende nitelikli kredilerden kaynaklandığını gördük. iki bin yirmi beş yıl sonu itibariyle bizim sektör, bizim takip ettiğimiz bankaların takibe geçen alacaklar oranının, yani T G A oranının yaklaşık yüzde üç nokta dört seviyesine ulaşmasını bekliyoruz. Bir yıl öncesine göre bir puanlık bir artışa işaret ediyor bu. Bir de tabii kredi riski maliyeti var. Onun da bizim takip ettiğimiz bankalar için iki bin yirmi beş yıl sonunda yaklaşık yüz seksen baz puan seviyesinde gerçekleşmesini bekliyoruz.